Hiç düşündün mü insanlar sana neden böyle davranıyor? Neden konuşmanın ortasında sözünü kesiyorlar? Sanki fikrin önemsizmiş gibi. Neden grupların içinde seni görmezden geliyorlar? Sana görünmezmişsin gibi bakıyorlar. Herkesi hatırlayıp seni unutuyorlar. Neden hassasiyetinle, acınla, seçimlerinle dalga geçiyorlar? Ya da daha kötüsü, neden seni kullanıyorlar? Verebileceğin her şeyi tüketip sonra sanki sadece bir araçmışsın gibi ortadan kayboluyorlar. Belki de sen her zaman müsait olan kişisin. Yorgun olsan bile evet diyen. Çatışmadan kaçınmak için sessiz kalan. Kimse özür dilemediği halde bile çok çabuk affeden. Peki karşılığında ne alıyorsun? Küçümseme, kayıtsızlık, sessizlik. Ve tüm bunların en zor yanı ne biliyor musun? Derinlerde bir yerde saygı görmediğini hissetmen ama bu döngüyü nasıl kıracağını bilmemen. Yine de kabullenmeye devam ediyorsun. Anlayışlı olmaya, kibar olmaya, yardımcı olmaya devam ediyorsun. Bir gün insanların değerini fark edeceğini umuyorsun. Ama o gün hiç gelmiyor. Carl Jung şöyle der: En korkutucu şey insanın kendini tamamen kabul etmesidir. Belki de bu yüzden bu kalıbı henüz kıramadın. Çünkü kendine saygı duymak korkutucu bir şey gerektirir. İçine bakmayı ve bu durumda senin de sorumluluğun olduğunu kabul etmeyi. Şunu görmeyi gerektirir. Sen kendini görmezden geldiğin sürece başkaları da seni görmezden gelecektir. Bu video sana hazır cümleler vermeyecek. Seni bir mağdur gibi de göstermeyecek. Sana sorunun kökünü gösterecek. Ve bu kök sandığından çok daha yakın. Eğer arkadaşların, ailen, partnerin ya da iş arkadaşların tarafından saygısızlığa uğramaktan yorulduysan, bunun neden olduğunu anlamanın zamanı geldi. Duygusal hayatının kontrolünü eline almanın zamanı geldi. Burada Jung'un derin psikolojisine dalacağız. Neden dayanılmayana katlandığını ve bunu nasıl kalıcı olarak değiştirebileceğini göstereceğiz. Çünkü kendine ihanet etmeye devam ettiğin sürece kimse sana onurla davranmayacak. Kendi ruhuna karşı hiç söylemeye cesaret edemediğin şeyi duymaya hazır mısın? Zihninin acımasız yansıması. Etrafındaki dünya göründüğü kadar kaotik değil. Aslında o, zihninin acımasız bir yansımasıdır. Ve bununla yüzleşmeye çok az insan cesaret eder.
İnsanların sana saygısızlık ettiğini düşünüyor musun? Çünkü onlar kötü, bencil ya da soğuk mu? Belki. Ama kabul etmek istemediğin şey şu: onlar sadece senin kendini konumlandırma şekline tepki veriyorlar. Daha doğrusu kendini konumlandırmayışına. Çünkü haksızlık karşısında sessiz kaldığında, küçük görülmeyi kabul ettiğinde bir mesaj veriyorsun. Ben kendimi böyle görüyorum. Bana böyle davranılmasına izin veriyorum. Carl Jung'a göre dış gerçeklik, bilinç dışının bir aynasıdır. Yaşadığın istismarlar, küçümsenmeler, acı verici sessizlikler, bastırılmış yönlerinle olan ilişkinin sembolik yansımalarıdır. Kendi değerini tanımadığın sürece dünyaya kırılgan, güvensiz, çarpık bir imaj yansıtırsın. Ve insanlar tam olarak bu imaja göre sana davranır. Burada amaç seni suçlamak değil, seni uyandırmaktır. Çünkü yaşadığın saygısızlığın kökü, hayatın boyunca kendinle yaptığın sessiz anlaşmalarda olabilir. Belki çocukken şunu öğrendin: İyi olmak demek susmak demektir. Kabul edilmek için boyun eğmek gerekir. Sevilmek, teslim olmakla eş anlamlıdır. Ve şimdi yetişkin olduğunda bu senaryolar hala zihninin arka planında çalışıyor. Her kararını, her ilişkini, her yutkunmanı yönetiyor. Değerinin başkalarının onayına bağlı olduğuna inandın. Ve bu inanç her şeyi zehirliyor. Kendini aşağı bir konuma yerleştiriyorsun. Kötülükten değil, alışkanlıktan. Bilinç dışı köklü bir alışkanlıktan. Bunu bilinç ışığına çıkarmazsan döngü bitmez. Şehir değiştirebilirsin, iş değiştirebilirsin, ilişki değiştirebilirsin. Ama kalıp kalır. Çünkü o kalıp senin içinde yaşıyor. Jung der ki, bilinç düzeyine çıkarılmayan şey kader olarak karşımıza çıkar. Kendini nasıl gördüğünle yüzleşmediğin sürece, görünmezliğini pekiştiren deneyimleri yaşamaya devam edeceksin. Sen istediğini çekmezsin. Hak ettiğine inandığını çekersin. Bu inanç, bilinç dışında saklı olsa bile. Ama bir çıkış yolu var. Fakat bu yol en rahatsız edici noktadan başlar. Saygıyı dışarıda aramayı bırakıp içte inşa etmeye başlaman gerekir. Ve bu bizi çok az kişinin sorduğu ama tüm duygusal hayatını belirleyen bir soruya getirir. Neden hala başkalarına değerini kanıtlamaya çalışıyorsun? Dış onayın tuzağı.
Hayatını yeterli olduğunu kanıtlamaya çalışarak geçirdin. İdeal çocuk olmaya çalıştın. İdeal partner olmaya çalıştın. Hiç hayal kırıklığı yaratmayan arkadaş olmaya çalıştın. Sürekli eğildin, uyum sağladın, başkalarına uymak için kendini şekillendirdin. Peki karşılığında ne aldın? Geçici onay, evet. Ama gerçek saygı değil. Çünkü insanları memnun etmek için yaşayan biri, sonunda manipüle edilebilir biri olarak görülür. Bu, dış onayın tuzağıdır. İnsan ruhunun en acımasız ve görünmez tuzaklarından biridir. Carl Jung, personadan yani sosyal maskeden söz eder. Toplumda kabul görmek için taktığımız maske gereklidir ama tehlikelidir. Çünkü onunla fazla özdeşleşirsen gerçek kimliğini unutursun. O zaman özünden koparsın. Kibar bir hayalete dönüşürsün. Herkesi memnun eden ama kimsenin gerçekten saygı duymadığı bir varlık. Kabul edilme isteği meşrudur. Bu insani bir ihtiyaçtır. Sorun, bu ihtiyaç kimliğinin pusulası haline geldiğinde başlar. Değerini başkalarının tepkisiyle ölçmeye başladığında bir iltifat seni göğe çıkarır. Bir eleştiri seni yerle bir eder. Ve öz saygın başkalarının bakışına rehin olur. Kusursuz olursan saygı göreceğine inanırsın. Ama gerçek acımasızdır. Değerini kanıtlamaya ne kadar çok çalışırsan, dünyaya o kadar çok ben buna inanmıyorum mesajı verirsin. Kendine saygı duyan insanlar ilgi dilenmez. Karşılık bekleyerek iyilik yapmaz. Kim olduklarını bilirler ve bu yeterlidir. Görülmek için kendilerini feda etmezler. Sevilmek için kendilerini yok saymazlar. Bazen başkalarını hayal kırıklığına uğratmaktan korkmazlar. Çünkü dürüst yaşamanın bedelinin bu olabileceğini bilirler. Ama bu noktaya gelmek için şunu bırakman gerekir. Başkalarının saygısını kazanmalıyım. Hayır, kazanman gereken şey başkalarının saygısı değil. Yıllar önce yitirdiğin, belki de hiç inşa etmediğin, kendi kendine olan saygındır. Bunu geri kazandığında başkalarının bakışı artık bir tehdit olmaz. Sadece bir yansıma olur. Ama bu bir seçim gerektirir. Ve bu seçim çoğu zaman tek bir kelimeyle başlar. Korkutucu ama dönüştürücü bir kelime. Hayır. İlk kez kendini kendi hayatının merkezine koyduğunda. Çünkü saygı tam orada başlar. Hayır diyebilmek bazen en güçlü öz sevgi eylemidir. Eğer bu içerik sana anlamlı geliyorsa kanala abone olmayı unutma. Desteğin için teşekkür ederim. Kendine saygı. Sen şartlandırıldın ki iyi bir insan olmak asla kimseyle çelişmemek demektir. Sana sevmenin kendini feda etmek olduğu öğretildi.
Sınır koyanların bencil, soğuk ve duyarsız olduğu söylendi. Bu yüzden her rahatsız olduğunda yutkundun. Biri sınırlarını aştığında sustun. Her incindiğinde karşındaki kişi verdiği zararı fark etmeden önce bile affettin. Bunun olgunluk, denge ve şefkat olduğunu düşündün. Ama gerçekte kendini yok ediyordun. Yavaş yavaş, gün be gün kendinden siliniyordun. Sorun şu ki dünya, kendine saygı duymayanlara saygı duymaz. Saygı istenmez, yalvarılmaz, pazarlık edilmez. Saygı dayatılır. Ve bu dayatma şiddetli, agresif ya da intikamcı olmak zorunda değildir. Sadece net, sağlam ve pazarlığa kapalı olmalıdır. Bu da muhtemelen söylemekten korktuğun tek bir kelimeyle başlar. Hayır. Hayır demek, kendine saygının ilk somut eylemidir. Dünyaya ve kendine şu mesajı verdiğin andır. Bu sınırlar aşılmayacak. Enerjim satılık değil. Zamanım değerli. İyi oluşum önemli. Ama bu noktaya gelmek için suçluluktan kurtulman gerekir. Çünkü suçluluk gelecektir. Seni sömürmeye alışmış birine hayır dediğinde suçluluk seni kemirecek. Kararından şüphe etmene neden olacak. Seni tekrar eski boyun eğen haline çekmeye çalışacak. Carl Jung bize şunu hatırlatır. Bireyleşme süreci, yani gerçek benliğine dönüş, yüzleşme gerektirir. İlk yüzleşmelerden biri, her şeye evet diyerek hayatta kalmayı öğrenmiş versiyonunladır. İnsanları memnun etmenin, kabul edilmenin tek yolu olduğuna inanan versiyonunla. Ama bu kabul çok ağır bir bedel ister. Kişisel değerini, onurunu, kimliğini. Saygı görmek istiyor musun? O zaman eskiden tabii dediğin yerde hayır demeye başla. Seni boğan görevleri reddet. Seni tüketen ilişkilerden uzaklaş. Sırf mecburiyet yüzünden kabul ettiğin davetleri görmezden gel. Ve şunu fark et. İlk rahatsız olacak olanlar seni en çok sömürenler olacaktır. Çünkü sınırın onların istismarını görünür kılacaktır. Bu hem onlar için hem senin için acı verici olacak. Ama bu acı gereklidir. Şunu anlamalısın. Dünyaya her hayır dediğinde kendine evet diyorsun. Ve bu evet güçlü bir başlangıçtır. Kendi otoritenin yeniden doğuşu, sesini geri kazanman, başkalarının iznine bağlı olmayan yeni bir yaratılış biçimi. Fakat sınır koymanı engelleyen daha derin bir neden var. Ve bu neden, bakmayı reddettiğin ruhunun parçalarında saklı. Bu, gölgenin içinde.
Bastırdığın, inkar ettiğin, gömdüğün ama sessizce hayatını yönetmeye devam eden kısımlarda. Gölgenin nasıl teslimiyeti beslediğini ve onu bütünleştirmeden neden dayanılmaz olana katlanmaya devam edeceğini konuşacağız. Senin gölgen. Seni açıkça inciten şeylere neden katlanıyorsun? Seni küçülten arkadaşlıklarda neden kalıyorsun? Seni tüketen ilişkilerde neden duruyorsun? Kabul edilmek için kimliğini saklaman gereken ortamlarda neden kalıyorsun? Neden sözün kesildiğinde, görmezden gelindiğinde, haksızlığa uğradığında tepki vermiyorsun? Cevap yalnızca çocukluğunda, travmalarında ya da koşullarında değil. Cevap gölgende. Jung'a göre gölge, içinde bastırdığın her şeydir. Duygular, dürtüler, özellikler, arzular. Çünkü bunların yanlış, çirkin ya da kabul edilemez olduğu öğretildi. Hayır dediği için azarlanan çocuk, boyun eğmeyi öğrendi. Öfke gösterdiği için cezalandırılan çocuk, gülümsemeyi öğrenip gözyaşını yuttu. İlgi istediğinde görmezden gelinen çocuk, rahatsız etmemek için görünmez olmayı öğrendi. Böylece büyürken hoş, kibar, uyumlu bir persona inşa ettin. Ama gücünü, sağlıklı saldırganlığını ve haklı öfkeni gömdün. Fakat gömülen şey yok olmaz. Aksine ruhun yer altında güçlenir. Gölgen sessizdir ama canlıdır. Kendini savunman gerektiğinde seni sabote eden odur. En iyisi sus diye fısıldayan odur. Yeter demek istediğinde seni felç eden odur. Düşün, kaç kez konuşmak istedin ama sustun. Kaç kez sana ait olmayan bir barışı korumak için gururunu yuttun. Kaç kez biri sınırını geçti ve sonra kendini kirlenmiş, küçük, kullanılmış hissettin. Dayanılmaz olana katlanıyorsun. Çünkü içinde kaybettiğin gücün farkında değilsin. Kendi öfken, sağlamlığın, kendini koruma dürtün. Bunlara ulaşmaktan korkuyorsun. Hala şuna inanıyorsun. Sevilmek için pasif olmalıyım. İlişkileri korumak için kendimi silmeliyim. Ama bu bir yalan. Bu sadece zihninde çalışan eski bir şartlanma. Yüzleşmediğin sürece aynı hikayeyi farklı sahnelerde yaşamaya devam edeceksin. Yeni arkadaşlar, aynı küçümsenme. Yeni iş, aynı sömürülmüşlük. Yeni ilişki, aynı görünmezlik yarası. Pratik bir örnek düşün. Birine büyük bir iyilik yaptın, içten içe takdir bekledin. Ama karşılığında ya nankörlük ya da daha fazla talep gördün. Ve sustun. İçin için öfkelendin ama konuşmadın. Ya da biri seni herkesin önünde aşağıladı, bir patron, bir arkadaş, bir partner, sen de değmez diyerek yuttun.
Bu sessizlik bilgelik değil. Bilgelik olan sessizlik bambaşka bir boyut. Bu, olgunluk kılığına girmiş teslimiyettir. Ve bu doğrudan gölgeden gelir. Jung der ki, kendinde kabul etmediğin şey seni yönetir. Bastırılmış öfken pasifliğe dönüşür. Gömülmüş sağlamlığın korkuya dönüşür. Yok sayılmış sesin kaygıya dönüşür. Kendi inkarının mahkumu olursun. Ve bu parçalardan kaçtıkça başkalarının insafına kalırsın. Bir gün birinin sana, senin kendine izin vermediğin gibi davranmasını beklersin. Ama bir çıkış yolu var. Ve bu cesaret ister. Gölgeyi bütünleştirmek. Bastırdığını geri almak. Zalim olmak için değil, bütün olmak için. Saygı talep etmeden önce içsel gücünü geri almak için. Ve bu güç, bakmaktan en çok kaçındığın yerde saklı. Eğer bu video uzun zamandır kaçtığın gerçeklere dokunuyorsa, bu bir sonraki adımın zamanının geldiği anlamına gelir. Pratik araçlar. Saygı, başkalarından talep ettiğin bir şey değildir. Gün be gün, somut eylemlerle içsel olarak inşa ettiğin bir şeydir. Eğer artık harcanabilir biri gibi muamele görmek istemiyorsan, değerli biri gibi davranmaya başlamalısın. Bu sihirle olmaz. Pratikle olur. Sürekli, bilinçli ve kasıtlı pratikle. Bugünden itibaren uygulamaya başlayabileceğin beş pratik araç var. Bunlar hem kendine hem de başkalarına duyduğun saygıyı yeniden kazanmanı sağlayacak. bir. Rahatsızlığı pusula olarak kullan. Bir şey seni rahatsız ettiğinde dur. Akla uydurma. Karşındakinin davranışına mazeret üretme. Kendine şunu sor. Eğer kendime gerçekten saygı duysaydım, şimdi ne yapardım? Belki cevabın şu olur. Konuşmadan çıkmak, bir sınır koymak, mesaja cevap vermemek, bir daveti reddetmek. O cevabı izle. Rahatsızlık, bedeninin sana şunu söyleme biçimidir. Yine kendine ihanet ediyorsun. iki. Her şeyi açıklamayı bırak. Her hayır için üç paragraf açıklama yapmak zorunda değilsin. Kendini fazla gerekçelendirdiğinde şu mesajı verirsin. Kararımdan emin değilim. Suçlu hissediyorum. Saygı kararlılıkla başlar. Şunları söylemeyi öğren. Yapamam. Bugün olmaz. Bunda rahat hissetmiyorum. Ve nokta. Senden aşırı açıklama isteyenler zaten sınırlarını aşmaya alışmış kişilerdir. üç. Programında kendini öncelik yap, haftana bak. Kendini nereye koydun? Kendin için kaç saat ayırıyorsun? Cevap hiç ise bu, içsel saygısızlığın açık bir işaretidir.
Takviminde zihnini, bedenini ve ruhunu besleyen şeylere zaman ayır. Bunu lüks olarak değil, bir sorumluluk olarak gör. Günde sadece bir saat bile olsa kendine öncelik yap. Bu her şeyi değiştirir. dört. Tepkiselliği durdur, duraklamayı seç. Biri sana saygısızlık ettiğinde iki uçta kalabilirsin. Patlamak, susmak. İkisi de sağlıklı değil. Özellikle susmak yanlış anlaşılan bir konu. Bilgece yapılmadığında sağlıksız olur. Doğru olan durmak, nefes almak ve net bir pozisyon almak. Şu şekilde, bu şekilde konuşmanı kabul etmiyorum. Bu benim için uygun değil. Rahatsız olduğun için özür dileme. Sadece net iletişim kur. Kendini saygıyla ifade edenler, başkalarına da aynı şekilde davranmayı öğretir. beş. Seni yükselten insanlarla çevrelen. Çevrene bak. Seni değerli görüyor mu yoksa tüketiyor mu? Etrafında seni olduğun gibi gören insanlar mı var? Yoksa sadece ihtiyaç duyduklarında mı seni arıyorlar? İstediğin saygı, kendini nereye yerleştirdiğinle başlar. Gerekirse sessizce mesafe koy. Seni gerçekten isteyenler yokluğunu fark eder. Fark etmeyenler ise zaten seni hiç görmemiştir. Bu uygulamalar zor değil. Zor olan, yıllardır oluşturduğun duygusal kalıptır. Kabul edilmek için memnun etmek, sevilmek için boyun eğmek, barış için susmak. Bunu kırmak tekrar, kararlılık ve sabır ister. Ama küçük şeylerde kendine saygı gösterdikçe, büyük şeylerde saygısızlığa uğraman imkansız hale gelir. Ve yüzleşmemiz gereken kritik bir nokta var. Kendine saygı göstermeye başladığında bile seni eski kalıplara çeken bir şey var. Yalnız kalma korkusu. Duygusal bağımlılık, özgün yaşamanın önündeki son prangadır. Çünkü gerçek saygıyı ancak kendi değerini başkasının bakışına bağlı kılmayanlar görür. Bir noktada başkalarını suçlamayı bırakman gerekir. İnsanların değişmesini beklemeyi bırak. Kendine hiç vermediğin saygıyı başkalarından beklemeyi bırak. Dünya kör değil. Sadece senin kendini nasıl konumlandırdığına bakıyor ve buna göre tepki veriyor. Duyulmak istiyorsun ama kendini susturuyorsun. Değer görmek istiyorsun ama kırıntılara razı oluyorsun. Öncelik olmak istiyorsun ama kendini en sona koyuyorsun. Sonra da neden kimse beni görmüyor diye soruyorsun. Cevap sert ama gerekli. Çünkü sen saklanıyorsun.
Carl Jung şöyle der: Bilinç dışını bilinç düzeyine çıkarmazsan, o hayatını yönetecek ve sen buna kader diyeceksin. Gördüğün saygısızlık, seni inciten ilişkiler, tekrar eden döngüler. Bunlar kötü şans değil, kendinle olan ilişkinin yansımasıdır. Dış dünya, iç dünya yeniden düzenlenince değişir. Saygı görmek için soğuk, duvarlı ya da umursamaz olmana gerek yok. Gereken şey şu: sevgi dilenmeyi bırakmak. Seni boğan ortamlara uyum sağlamayı bırakmak. Ve her şeyden önce yalnız kalma fikriyle barışmak. Çünkü ancak bütün olanlar kendi başına durabilir. Ve ancak kendi başına durabilenler gerçekten kiminle olmak istediklerini seçebilir. Geri kalan her şey sevgi kılığına girmiş bağımlılıktır. Bundan sonra biri sınırını aştığında iki seçeneğin var. Ya susup aynı kalıbı güçlendirirsin ya da duruş alıp kendi hikayeni yeniden yazarsın. Bunu yapmak için saldırgan olmana gerek yok. Sadece kendine sadık olman yeterli. Kendine saygı duyduğunda enerjin değişir, duruşun değişir, bakışın değişir ve dünya bunu fark eder. Saygı içten başlar. Ve başladığında artık istemek zorunda kalmazsın, kaçınılmaz olur. Sen kendine saygı duyarsın ve diğerleri de sana saygı duymaya mecbur kalır. Eğer bu video seni sarstıysa, düşündürdüyse, kaçtığın bir yere dokunduysa, buraya şu yorumu yaz: kendime saygı duymayı seçiyorum. Bu, kendine verdiğin ilk kamusal söz olabilir. Ve eğer bu dönüşüm yolunda devam etmek istiyorsan, bir sonraki videoyu izle. Bu video kadar önemli. Derine in. Kendinle yeniden bağ kurmayı hak ediyorsun. Bir sonraki boyutta görüşmek üzere.